Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün ıhlamur kaynatacağım ama farklı bir şekilde yapacağım. Bu ıhlamurlar Rize'de, Önderköy'ünde, abimlerin orada birkaç sene oldu toplamıştım. Bir sorunu yok. Kavanozlarda sakladığım için bir sorunu yok. Şöyle iki tutam, hatta biraz daha fazla atayım. Atıyorum. Ondan sonra yarım limonu hem sıkıyorum, yıkadım bunu. Hem sıkıyorum iyicene, tam sıkmasam bile şöyle ve bunu içine atıyorum. Yazın kurutmuştum naneyi. Bayağı miktarda nane atıyorum. Bir miktarda kuşburnu atıyorum. Bu kuşburnu da Bozüyük'ten, yani Türkiye'nin her yerinden birer katkısı var. Biraz da elma e, kurusunu atıyorum. Aslında ayvam olsaydı atacaktım ama şu an ayva bitti. Varken attım. Bunu niye mi çekiyorum? E, bu zaten nane limon çok sağlıklı bir şey. Halsizliklere, mide bulantılarına çok iyi geliyor. Nane limon yaparken ıhlamur e, ve diğer şeyleri de atmak istedim. Eşim e, pozitif çıktı. Bu pozitif çıkmadan önce, ön, e, tahlil yaptırmadan önce kendini halsiz hissediyordu. Bu halsiz hissettiğinden beri ben bunları yapıyorum. Bu çayları veriyordum. E, oldukça hafif atlatıyor. Sadece halsizlik var. İlk etapta çok az bir ateşi olmuştu. Şu an ateşte yok. E, iki gündür ilaç da başladı. E, dahalık normal gözüküyor. Eğer bir ilerleme olmazsa bu şekilde bunun katkısı olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, çektim. E, ben de kullanıyorum ve çocuklara da veriyorum. E, aynı evdeyiz ama odalarımızı halsiz hissettiği andan beri ayırdık. E, pozitif çıkmadan önce bu Ayırdık e, odaları tek bir amaçlı. Sonra tahliller, sonuçlar zaten çıkınca pozitif olduğunu gördük. Aynı şekilde devam ediyoruz. Kendimizi izole ediyoruz. Evet, altını yakıyorum. Soğuk suya koydum ben bunu. Kaynatacağım. Bir çimdik de kekik atıyorum. Kekikin şey e, koku fazla olacağını düşündüğüm için onu zor tüketebiliriz. Bu kaynadıktan sonra kullanırken e, toz zencefil katacağız e, bardaklarımıza. Limonu zaten kabuklarıyla beraber attım. Bir e, portakal atıyorum. Bu portakal kokusu tadı iyi veriyor ve yine C vitamini açısından çok iyi olduğu için onu da katıyorum. Ee, bir tarafta da bu sebze ağırlıklı beslenmemizi önerdiler. Ee, aile hekimliğinden de arandı. Bu rokayı aldırdım pazardan. Ee, biz çıkamıyoruz. Sağ olsun kaynım aldı getirdi. Allah razı olsun. Ee, şu da tere. Bu tere zaten e, nezlede e, ağırlaşmamış, burun akıntısı, kaşıntı falan olunca birebir hemen geçiriyor. Bunu zaten kullanmak gerekiyor. Bir de maydanoz e, bu şekilde. E, pırasa aldırdım. Bunu yıkadım güzel. Bu dış e, kabuğunu çıkarıp e, salatasını yapacağım. Daha önceki videolarda salata şeklinde e, çekmiştim ben bunu. Akşam salata yapacağım. Belki çekerim tekrar. Bunu şu boyda e, kısa kısa kesip uzun uzun jülyen doğrayarak e, çok güzel salatası oluyor. Soğan salatası gibi düşünün. Aynı şekilde aynı ne varsa katıyorum. Bu şekilde süzdürerek dolduruyorum bunu. Ihlamurumuz. Evet. Ekstra limon e, koyabiliriz tabii ki. Çayımız bu şekilde. Tavsiye ediyorum.
Ekstradan limon da sıkabilirsiniz. Umarım bu virüs e, sizlere uğramaz. Çok zor geçirenler oldu. İnşallah e, benim bir zorluk olmadan atlatacağız. Bu tarifi önemseyin. Bence çok önemli. Eğer gerçekten hafiften atlatırsak bu karışımları erkenden başlamamız sebebiyle olabilir. O yüzden hatta bulaşmadan önce ara ara bu karışımı tüketmenizi öneririm. Şiddetle öneriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.